Merhaba çalışkan öğrencilerim. Ben Demir Hocanız. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoları beğenip kanalıma abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz. Sizler için çok güzel sorulardan çözümler hazırladım arkadaşlar. Haydi şimdi birlikte öğrenmeye başlayalım. Bir ayna sorusu var arkadaşlar karşımızda. Birinci sorumuz. Başlayalım. Şimdi burada yansımaları biz verilmiş arkadaşlar. Hangisi hatalıdır şeklinde soru kurgusu. T'nin yansıması da yine aynı şekilde olur değil mi güzel arkadaşlarım? Bakın T'nin bitiş noktası burası. Aynaya olan mesafe. Yine başladığı yerde de yine aynı şekilde bakın aynaya olan mesafe. O zaman burada hata yok. Bunu eleyelim. S'ye bakıyorum. S'ye bakıyorum arkadaşlar şu mesafe. Yine mesafe aynı. Bakın yine burada başlamış ama bu sefer terse dönüyor ister istemez. Çünkü şu şurada bir burgu var. S tersine dönmüş. Evet bu da doğru arkadaşlarım. J harfine bakıyorum. Bakın J'nin başlangıç noktası burası. Burada da burası. Bakın şu nokta uzak olduğu için yansımada da ne olacak arkadaşlarım? Bakın o kadar mesafe uzak olacak değil mi? Şuradan. Bakın aynen. Bu da doğru. L harfine baktığım zaman bakın şu bu şekilde L ne olması lazımdı? Tam tersi olması lazımdı değil mi? Çünkü şu mesafe ile şu mesafe aynı değil arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı oldu. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bilsem tablet sınavı sorularında önce sorudaki mantığı anlamamız gerekiyor arkadaşlarım. Kurguyu. E, kuralı bulduktan sonra soruyu kolaylıkla çözebiliriz. Özellikle bir inceleyelim bakalım şimdi. Burada bir çember var. İçerisinde kırmızı renkli bir ok var arkadaşlar. Burada mavi bir kare var. Bakın bu tarafa geçtiğimizde şimdi buraya geldik. Bu tarafa doğru geçiyoruz arkadaşlarım. Şimdi burada çemberimiz neydi arkadaşlarım? Siyahtı değil mi? Ok kırmızıydı. Burada ne olmuş? Ok kırmızı olmuş arkadaşlarım. Pardon, çember kırmızı olmuş. Çember okun rengini almış. Ok da buradaki karenin rengini almış. Kurgu bu. O zaman biz de aynısını yapalım ve dikkat edelim. Bakın ok da aynı zamanda ne yapmış? Yön değiştirmiş. Demek ki altta da aynısı olması gerekiyor. Şimdi altı incelediğimiz zaman okun rengi mavi. Burada bir dikdörtgen var arkadaşlarım. Burada bir beşgen var. Öncelikle dışarıya ne geliyor şu kısmı arkadaşlar? Dış kısma ne geliyor onu bulalım. Dış kısma başlangıçtaki arkadaşlar çember geliyor değil mi? Bakın buradaki çember yine burada da dışarıda oluyor. Peki rengi ne oluyor? Rengi okun rengini alıyor. O zaman okun rengi neymiş arkadaşlar? Maviymiş. Demek ki dışarıya mavi bir dikdörtgen gelecek arkadaşlar. Bunu tespit edelim önce. Şıklara baktığımda B şıkkı ve D şıkkını elemiş oldum. Mavi olması gerekiyor. Şurayı bir çizelim mi arkadaşlar? Mavi. Rengimizi tutmayabilir ama şöyle bir çizelim. Dikdörtgen olacak.
Şimdi okumuzun da tersi dönmesi gerekiyor değil mi? Ok şu anda bu renkteyse arkadaşlar, bu şekildeyse ok aşağı doğru bakması lazım. Bakın şu şekilde. Rengi ne olması gerekiyor arkadaşlar? Rengi buradaki renge dönüyordu değil mi? Beşgenin rengi olacak o zaman. Rengi de beşgenin rengi olacak. Yani kırmızı. Okumuz da kırmızı. Bakın A ve C şıkkındaki oklar kırmızı. Tamam, devam edelim. Şimdi kare ne yapıyorduk? Okun dışına geliyordu arkadaşlar içinde. O zaman burada beşgen olduğuna göre beşgende ne yapacak? Şöyle arkadaşlar değil mi? Okun dışına okun dışına beşgen gelecek ve beşgenin renksiz olacak arkadaşlar. Hangi şıkta var o? A şıkkı. C'yi de eledik. Çünkü bakın ok burada yön değiştirdiğinde C'yi elemiş olduk. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz bir hafıza sorusu güzel arkadaşlarım. Biz sizlere on saniye veriyorum. Süremiz başlamıştır. Cevabımız ne oldu arkadaşlarım? Şıklarda yıldız, ahtapot ve yengeç vardı. Cevabımız D şıkkı olmuş oldu güzel arkadaşlarım değil mi? Diğer sorumuza geçelim. Güzel arkadaşlarım, bu sorularda deseni takip ediyoruz ve öncelikle hata yapmamak için deseni sayıyoruz. Bakın burada desenin içerisine bir, iki, üç, dört noktadan arkadaşlar desenin devamlı bir çizgisi var değil mi? dört noktadan bakın şurada. Demek ki çizgilerimizde de dört tane olacak. Buradan baktığımızda ve aynı zamanda deseni de bir anlamaya çalışıyoruz. Şu an desenin biz burası hangi noktasında yer alıyor acaba? Onu çözmeye çalışıyoruz. Desen bakın aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Demek ki yukarı doğru çıkan bir nokta olacak arkadaşlar bakın. Mesafe olarak kontrol ettiğimizde yukarı doğru çıkan bir noktası olacak. Bakın A ve B şıkkında yukarı doğru çıkan noktalar var ama C şıkkında ilk başlangıç çizgisi aşağı doğru iniyor. Bunu eliyorum arkadaşlarım. D şıkkına baktığımda D şıkkı çok alakasız. Bunu da eliyorum. Ne kaldı? A ve B şıkkı. Şimdi A ve B şıkkını incelediğimizde biz ne demiştik arkadaşlarım? Çizgileri sayacağız. Başlayan çizgileri bir, iki, üç, dört tane desen çizgisi geçiyordu buradan. B çizgisine bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane bir çizgi var arkadaşlarım. Ama A çizgisinde bakın bir, iki, üç, dört tane var. Şimdi ne yaptık? B'yi de eledik. Olması gereken neydi arkadaşlarım? Şu şekildeydi değil mi? Şöyle aşağı doğru şöyle bir çizgiydi. Bakın. Burası da aynı şekilde. Bunu zihnimizden de yapabiliriz arkadaşlar aynı zamanda. Ama kural olarak dediğim gibi önce sayıyoruz arkadaşlarım. Şuradaki bakın başlangıç çizgilerini sayıyoruz. Tamam mı? Sonrasında şıkları kontrol ediyoruz. Ne yaptık? Kolaylıkla cevabı bulmuş olduk. Cevabımız A şıkkı.
Güzel arkadaşlarım, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz. Yeni videolarımızdan da hemen haberdar olurmuş, olmuş olursunuz. Haydi diğer sorumuza geçelim. Diyelim. Bakın bu şekilde bir kare verilmiş. Tam orta noktasında ikiye katlanmış. İkiye katlandıktan sonra bakın resimdeki gibi delikler delinmiş arkadaşlar. İki noktadan. Burası birinci nokta. Burası da ikinci nokta arkadaşlar. Buralardan delikler delinmiş. Delikler delindikten sonra tam ortasından açılmış. Açıldıktan sonraki görüntüsü arkadaşlar nasıl olur diye bize soruyor. Açıldıktan sonraki görüntüsü nasıl olur diye. Şimdi bu soruları da yine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlarım. Ee, ortadan katlandığında bir nesne arkadaşlar, bir kağıt, bir desen, bir kare, bir dikdörtgen ortadan katlandığında biz bir delik deldiğimizde burada bunun diğer tarafından da delik çıkıyor mu arkadaşlarım? Çıkıyor değil mi? Yani açtığımızda burada hem şu tarafta bir tane olması lazım. Bakın şunun için konuşuyorum. Şurası için. Tamam mı? Burada bir tane yaptığımız işlem bunun diğer tarafına da geçiyor. Yani bu tarafa da geçiyor. O zaman bakın tam ortada şu noktada, yani şurası oluyor arkadaşlarım. Biz burada bir delik delme işlemi yaptığımızda bunun tam simetriğinde, ayna gibi düşünebiliriz ortasını. Simetriğinde yani şu noktada arkadaşlarım bir tane daha olması gerekiyor. Yani ne yaptı? İki tane oldu. Üst tarafta neresi? Şurası değil mi? Sağ, sağ noktaya yakın bir yer arkadaşlar bakın. Şuna göre baktığımız zaman şunun simetriği yani şuraya da oluyor. Şurada da bir tane var arkadaşlar. Bunun simetriği de neresi? Yansıması. O da bu taraf oluyor arkadaşlarım. Şimdi toplamda ne olmuş oldu? Burada iki tane delindiği zaman karşısında da iki tane delinmiş olduğu için toplamda dört tane olmuş oluyor. Bu resme benzer şekilleri incelediğimizde arkadaşlarım A şıkkı değil, B şıkkı değil, C ve D'ye baktığımız zaman D şıkkı da değil arkadaşlarım. Ne yaptık? C şıkkı değil mi güzel arkadaşlar? Cevabımız C oldu. Burada dikkatli olmamız gerekiyor bu tarz, bu tip sorularda. Diğer sorumuza geçelim. Güzel arkadaşlarım, altıncı sorumuz bir üçgen sorusu. Şimdi burada bizden e, resimdeki şekil içerisinde kaç tane üçgen olduğu soruluyor güzel arkadaşlarım. Dikkatli olmamız gerekiyor yine bu tip sorularda. Sizlere yine soruyu çözmeniz için biraz zaman veriyorum. Şimdi meraklı öğrencilerim, bu sorularda şöyle bir kural var bakın. Önce dışındaki bir üçgen var değil mi? Burası. Burası birinci oluyor arkadaşlar. Yavaş yavaş tek tek sayacağız şu anda. Birinci üçgenimiz. Burası ikinci üçgenimiz. Burası üçüncü üçgenimiz. Şu arkadaşlar bakın. Üçgen de burada var mı? Üçgen de burada var. Bu da ne yaptı arkadaşlarım? Dördüncü üçgen oldu. Aynı şekilde bir tane de burada var arkadaşlarım. Bakın şöyle.
Beşinci üçgen oldu. Başka bakıyorum. Bir tane de arkadaşlarım şurada var. Bakın. Gördük mü? Bakın. Şurası. Tekrar çiziyorum görmeniz için. Değil mi? Bir tane de burada var arkadaşlarım. altı. altı tane üçgenimiz var arkadaşlarım. Cevabımız bulduk şu anda. Cevabımız altı oldu. Diğer sorumuza geçelim. Öncelikle bir incelememiz gerekiyor sorumuzu. Şimdi bakın baktığımızda şurada arkadaşlarım iki tane boyalı bir dilim var. Ne yapmış? Sağ tarafa doğru dönme hareketi gerçekleşmiş değil mi arkadaşlar? İki, iki dilim aynı zamanda dönerken burada iki olan burada ne olmuş arkadaşlarım? dört olmuş. Burada ne olmuş? altı olmuş. Demek ki şu an burada iki tane varsa arkadaşlarım burada ne olacak? dört. Burada da altı dilimin boyalı olması gerekiyor. Şıklarda öncelikle onu bulacağız arkadaşlar. Bakın burada üç tane var. Bu değil. iki, dört, altı burada var. Bunu sildim. Burada dört tane var arkadaşlarım. A ve C şıkkı kalmış oldu. Bu bizim dikkatli olmamızı gerektiriyor. Şimdi arkadaşlar dönme hareketinin ne tarafa doğru olduğunu bir tespit edelim. Bakın burada çünkü ikinci şık verilmiş. Üçüncü adım bizden isteniyor. Buradayken bakın buradayken ne yapmış? Bu tarafa doğru dönmüş değil mi? Yani şu tarafa doğru bir dönme hareketi var. Demek ki yine bu tarafa doğru dönecek. Ve inceleyelim kuralı arkadaşlar. Bakın boyalı kısım burada. Şuraya geliyor. Bakın şu kısma burada. Değil mi? Şu kısım boyuyor ve yanına iki tane ekliyor. Dönerken şurayı boşaltıyor. O zaman bir sonrakinde şu an buradayken şu ikisi ne yapacak arkadaşlarım? Boşalacak. Bu taraf dört taneydi. Yanına iki tane de eklenecek ve iki birimde dönmüş olacak arkadaşlarım. Şurası da boyalı olacak. iki, dört, altı tanesi boyalı olacak. Şurası boş olacak. Baktığımız zaman C şıkkı değil arkadaşlarım. Şu an çünkü C şıkkı burada ne yaptık? Şurada dolu. Boyalı. O zaman ne yaptık? Dediğimiz gibi arkadaşlar burada sekiz dilim var. İkisi boş kaldı. Cevabımız A oldu. Güzel arkadaşlarım, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, sizler için her hafta video paylaşmaya çalışıyorum. Bilsem yolculuğunda hepinize başarılar dilerim. Heyecanlanmadan sakin sakin sınavlarınızı yapmaya çalışın. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar fazla soru görürseniz sizler için o kadar iyi. Hepinize başarılar dilerim. İyi günler.